Mentor four B'nin faaliyetlerinden bize bahseder misiniz?
E, Mentor for B sürdürülebilir ekonomi e, çarkı içerisinde özellikle e-dönüşüm ve fabrikaların insansız üretim teknolojileri alanındaki e, mevcut ihtiyaçlarının yanı sıra dünyada keşfedilmemiş süreçlere nasıl adapte olurlar yönünde teknolojik Ar-Ge, üretim ve ekosistemindeki on iki binin üzerindeki işletmeyle de anahtar teslim çözümler sunmaktadır. Ee, şu anda ekosistemimizdeki varlıkla neredeyse hani dokunmadığımız alan kalmadı. Uçak sanayisinden tutun da işte gıda sanayisine kadar birçok üründe Mentor for B'nin izini görmeye başladık. Zaten bu çalışmalarımızın da biraz e, şey olarak, yani mükafatı olarak da e, son birkaç yıldır özellikle Deloitte'un yapmış olduğu değerlemelerde iki bin yirmi bir yılında bin altı yüz doksan, iki bin yirmi iki yılında da üç bin kırk dokuz kat büyüyerek Türkiye'nin en hızlı büyüyen ikinci teknoloji şirketi olduk. Ee, bu programda da işte TimTap bizi açıkçası keşfetti. Bizi Scale Up hızlanacaklar kategorisinde, e, bir programa dahil etti. Ee, orada da destekleriyle tabii ki daha fazla, e, hız kazanıyoruz. Aynı zamanda Mentor for B bildiğiniz üzere iklim, e, teknolojileri üzerinde büyük bir dünyada artık bir akım başladı. Karbonsuz imalat, işte <clears throat> yenilenebilir enerji gibi, e, çalışmalar. Biz iki buçuk yıldır bu alanda çok ciddi Ar-Ge yatırımı yapıyorduk. E, Ar-Ge yatırımımızı da en büyüğünü önce yenilenebilir enerjide yaptık, güneş sistemlerinde. Buradaki işi öğrendikten sonra e, müşterimiz olan endüstriyel tesislerin özellikle, çünkü dünyada karbon salınımını en çok bunlar üretiyorlar. E, evlere göre yani hani, e, ihtiyaçlarını karşılamak için hidrojen teknolojisi üzerine yoğunlaştık. Burada da dünyada kullanılmayan metotlarla kendi geliştirdiğimiz teknolojilerle, e, patentlenmiş ve şu anda hani, e, çok iddialı olabileceğini de hani gü-, e, uluslararası piyasada gelen talepten dolayı gördüğümüz, e, elektrolizörlerimiz var. E, biz ama burada sadece elektrolizör üretmiyoruz. E, yine demin bahsettiğim gibi bir firmanın bu gazı prosesinde nasıl kullanacağına kadar full otomasyonu dönüştürecek bir Hydrogen Revolution dediğimiz bir programımız var. Ee, şu anda da on üç ülkede ofis aşamasındayız. Almanya ilk başladı. Almanya'da şu an merkeziyetsiz imalat dediğimiz bir yöntemle imalatlarımız başladı. Ee, bu merkeziyetsiz imalat da aslında bizim çıkardığımız biraz bir, e, terim ve imalat yöntemi.
E, dünyada e, sürdürülebilir ekonomiyi sağlamamız için e, kaybet yani yüzyıllar sürecince bozduğumuz dünyayı çok hızlı toparlamamız gerekiyor. Çünkü şöyle, küresel ısınma artık bir buçuk derecelere ulaştığı için biz bunu bir insan vücudu gibi düşünebiliriz. Nasıl otuz altı buçuk otuz yedi derece arası vücudumuz çok hani bize rahatsızlık vermiyor ama yarım derece yükselince hemen bir halsizlik oluyor. Bu otuz sekizlere gelince hastaneye gitmemiz gerekiyor. otuz dokuzdan sonra da zaten yıkım oluyor. Aynı dünyada bu şekilde zaten olması gerektiğinin bir buçuk derece sıcağında. Yani şu anda dünya hastanelik aslında. Biz bu hastaya çok hızlı bir müdahale edemezsek, yani yüzyıllar içerisinde bozduğumuz sistemi yani iki bin otuza kadar düzeltemezsek maalesef dünya e, aynı komaya giren ya da e, havale geçiren bir hasta gibi e, telafisi olmayan sonuçlara gelecek. Zaten şu anki kur-, kuraklık, işte felaketler de bunu gösteriyor bize. E, biz ondan dolayı bu merkeziyetsiz imalat yöntemini uyguluyoruz. Sistemimizdeki e, sürdürülebilir ekonomi ve iklim teknolojileri alakalı kim ne üretirse üretsin, onun üzerine bir fazla koyup bunu dünyanın her yerinde açacağımız e, imalathanelerde ortak üretim, ortak Ar-Ge havuzunda daha hızlı bir dünya dönüşümünü sağlamayı planlıyoruz. Bu yenilikçi ve gelecek vadeden bir imalat metodu. E, çünkü ülkeler arasında da krizler çıkabiliyor. İşte biliyorsunuz doğalgaz krizi çıktı. Avrupa ekonomisi süperken imalatı düştü. Türkiye birden parladı. E, Hindistan'ın nüfusu hep Çin'i, Çin kalabalık derdik, Çin'i geçmiş durumda. Dünyada artık bazı dengeler değişiyor. Bu değişen dengeler içerisinde e, ülkemizdeki hani e, zaten kendi içinde bir e, yükselen ve düşen, her gün farklı olan bir ekonomik modelde bizim e, hem memleketimizi hem de bu az evvel bahsettiğim e, küresel ısınmaya e, fayda sağlayabilmemiz, çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Biz de o yüzden şirket olarak e, Globalization for World dediğimiz bir e, strateji geliştirdik. Bunu da şöyle adlandırıyoruz. Yeşil ve mavi ekonomi sadece bir ticaret ya da para kazanmak için yapılan bir iş değildir. Bu aynı zamanda tüm canlıların bir sorumluluğudur mottosuyla dünyanın her yerinde şu anda ofisler ve yatırımlar yapıyoruz. Aslında bir ma- Türk markayız ama yurt dışındakiler açıkçası bizi global bir marka olarak gördüğü için her ülke bize şu an bize sahip çıkıyor. Çünkü bizim samimiyetimizi gördüklerinde ve yapmak istediğimizi gördüğünüzde yurt dışındaki ülkelerde bize artık destek veriyor. Direkt yurt dışında zaten ülkelerin kendi iklim bakanlıklarıyla çalışıyoruz biz. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hani. Bir taraftan da tabii kendi ekosistemimiz altında E, gelecek vadeden yana bir şeylere uğraşan girişimcilere de biz destek oluyoruz. Onları dinliyoruz. Onların yapmış oldukları çalışmalara bakıyoruz. Şunu şöyle yapabilirsen şununla alakalı bir pazar var diyoruz ya da gidiyoruz ortak oluyoruz son dönemde. Ee, böyle bir değişik bir e, kar, karmaşık bir bulut düşünün. Hani elinize attığınızda bir şey hemen geliyor. Öyle bir bulutuz biz yani, hani öyle söyleyeyim. Ee, zaten sloganımızda kazandıran çözümler. Hani müşteriye ya da bir insanlığa bir şey kazandırmadan bir şey talep etmeyi ahlaksızca görüyoruz. Ondan dolayı da önce değer çıkarmaya çalışıyoruz. Sonra e, uygulayıp faydasını görenlerden de e, bunun karşılığını talep ediyoruz. İnsanlar da buna tebe- teveccüh ediyorlar. E, ama tabii bizim en, en büyük gücümüz dediğim gibi arkamızda duran e, imalatçı ya da Ar-Ge yapan on iki bin tane işletme. Bu çünkü e, dünyada belki de e, çoğu büyük firmada olmayan size hızlı bir ekosistem ve hareket kabiliyeti sağlıyor. Ondan dolayı da Ar-Ge'leri hızlı ve daha düşük maliyetlerle yapabiliyoruz.